Duamız bereketi. Çünkü duanız olmasa kıymetiniz olmaz diyor Yüce Allah. Ee, duayla bana yalvarın diyor. Bizden istemeyi istiyor. Bizden istememizi istiyor. Kimden isteyeceğiz? Zülcelal'dan başka kimden isteriz ki? Allah muhtaç ettiğinde onun kapısına muhtaç eylesin inşallah sadece. Başka kapıya değil, keremiyle, cömertliğiyle, kutsiyetiyle azim olan Allah'ın kapısına bizi göndersin. Düşmanın galip gelmesinden sana sığınırım. Düşmanın galip gelmesinden sana sığınırım. Yani mağlubiyetten sana sığınırım. Ee, düşmanların sevinmesinden, şematatul a'da diye ifade ediliyor. Yani düşmanların sevinmesinden, kötü hale düşersem düşman sevinir. Perişan olursam düşman sevinir. Şerre bulaşırsam düşman sevinir. Beni o hale düşürme ya Rabbi. Kötü kaderden sana sığınırım. Kaderin kötü tecellilerinden. Çünkü kaderde hayır da var, şer de var yani. Ya Rabbi şerri uzak eyle. Şerri uzak eylemek istersen gücün ona yeter. Senin kerem hazinenden bir şey de eksilmiyor. Bizi şerle denersen senin hazinene bir şey eklenmiyor. Bizi şerden uzak eyle ya Rabbi. Kötü kaderden sana sığınırım. Cünundan, delilikten sana sığınırım. Delilikten sana sığınırım ki biliyorsunuz bu bir delilik, bir musibettir ama deli sorumlu değildir tabii ki. Eylemlerinden dolayı sorgulanmaz. İnsanların ve görünmeyen varlıkların göz değdirmesinden, nazarından sana sığınırım. Nazara karşı en büyük ilaçlardan biri Fatiha suresidir. Hepinizin bildiği bir sure. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlıyor ya. Nazara karşı, göz değdirmesine karşı son derece etkili, güçlü bir ayettir. Hepiniz bildiğiniz için bunu söylüyorum. O sureyi söylüyorum yani. Yoksa Felak var, Kalem suresi var, Nas suresi var. Ama Fatiha hepinizin bildiği bir sure. Ondan onu okuyarak gözden, nazardan korunabilirsiniz. Kötü ömür sürmekten sana sığınırım. Kötü bir ömür sürmekten sana sığınırım. Doğru yola girdikten sonra kötü yola sapmaktan sana sığınırım. Efendim, e, ahir ve akıbetimiz hayır olsun derdik.
Rahmetli ninem, Şerife ninem, babamın anası bu cümleyi çok kullanırdı. Allah'ım akıbetimizi hayır eyle ya Rabbi derdi. Ben de çok o, o zamanlar İmam Hatip talebesiydim. Ee, nine derdim, çok söylüyorsun bu duayı. Söylüyordu şu. Ninem e, Farsçayı bilirdi, Arapçayı bilirdi. Arapça kitap okumayı bilirdi yani. Şey değil öyle yani, konuşma değil. Okumuş zamanında, köyde okumuş, okumuşlar. Akit, akıbetimizi Allah e, hayır eylesin derdi. Zaman bu cümleyi niye kullandığını bana gösterdi. Bazı mesela meslektaşlarımı görüyorum, meslektaşlarımı görüyorum. Doğru başlıyorlar, iyi başlıyorlar, hizmet ediyorlar. Allah hizmetlerinden razı olsun. Ama son dönemde Kur'an'dan kendilerine, keyiflerine göre hüküm çıkarmaya, sünnetten sapmaya başlıyorlar. Ne kabir azabı kabul ediyorlar, ne şefaat kabul ediyorlar, ne şu ne bu. Ee, yanlış yapıyorlar, yanlışa sürüklüyorlar. Hani diyor ya ahir zamanda sapıtan ve saptıranlar olacak diyor. Bunları duyunca üzülüyoruz tabii ki. O ninemin duasını da hatırlıyorum. Şerife ninemin duasını da hatırlıyorum. Osmanlıydı tabii, tabii Osmanlı. Evet, mazlumun bedduasından sana sığınırım. Mazlumun bedduasından. Çünkü mazlumun bedduasıyla Allah arasında perde yoktur. Ne demek perde yok hocam? Allah perdeleniyor mu? Hayır, Allah perdelenmez. Kul perdelenir. Allah <laughs> Allah perdelenir mi ya? Yani Allah için böyle bir şey düşünmek mümkün değil. Kul perdelenir. Mazlumu, mazlumun ahını alma. Bedduasına muhatap olma. Olursan zarar verirsin. Zarar görürsün. Bu nedenle de mazlumun bedduasından ittaku davetel mazlum. Hadistir yani. İttaku davetel mazlum. Mazlum bedduasından sakının diyor. E hocam ne yapayım? Hakkı, git gönlünü al. Dertleş onunla, kucaklaş onunla. Seni üzdüm de, üzdüğümden dolayı üzgünüm de. Gel seninle sohbet edelim. Ben bir yemeğimi ye bari, bir çorba mı iç ne olur, bir çay mı iç. Beraber bir yürüyüş yapalım. De bunları ya, küçülmezsin. Mazlumu bedduasıyla Allah'a gitme. Üzüntülü hallere düşmekten sana sığınırım Allah'ım. Üzüntülü hallere düşmekten sana sığınırım. Kötü komşudan sana sığınırım. Kötünün, komşunun kötüsü kötüdür hakikaten. Halıyı silkeler en basit bir şey. Dersin ki ya yapma etme. İçeriye giriyor. Kötü komşu. Evinde iş yapacaktır, bir tadilat yapacaktır. Sabahın yedisinde sekizinde başlar <laughs> tadilata. Mesela yani yaşamışsınızdır komşu veya işte civarda olan. Halbuki hasta olan var, yatan var, uyuyan var, problemi olan, derdi olan var. Yap işini de belli saatlerde yap.
Yani kanunun, nizamın öngördüğü saatlerde tadilatını yap. Yoksa gecenin saat üçünde çivi tak tak tak. Niye? <laughs> Çivi şey düştü de ondan dolayı. Ee, resim düştü de çiviyi çakacağım. Ya bekle, sabahleyin çak. Yani gecenin üçünde dördünde ceviz kırılır mı? Tık tık yerde badem kırılır mı? Yapanlar mı? Vardır. Kötü komşudan sana sığınırım. Hazreti Peygamber diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, Cibril geldi ve bana komşuyu o kadar övdü ki diyor. O kadar övdü ki diyor. Ben komşuyu komşuya mirasçı yapacak zannettim diyor. Komşuyu komşuya mirasçı yapacak zannettim. O kadar övdü ki diyor. Önemli. Komşu kimdir peki? Yandaki daire mi? Hayır. Derler ki eskide eskiler kırk ev böyle, kırk ev böyle, kırk ev böyle, kırk ev böyle. Sağ sol, <laughs> ön, arka, yani e, sağdan soldan doğu batı, kuzey güney diyelim. Dört yönde kırk kapıya kadar, kırk eve kadar olanlar komşu. Mahalle yani. Mahallen tümü komşu sayılır. Allah'ım insanların zulmünden sana sığınırım. İnsanların kötülüğünden, despotluğundan, kötü insanlarla muhatap olmaktan, şer insanlarla, Allah'ı bilmeyen insanlarla muhatap olmaktan Allah'a sığının. Ha, Allah onun hesabını görür. Kimse Allah'tan güçlü değildir. Ama niye zarar göresin? Şerlerinden korun. İnsan şeytanların şerrinden sana sığınırım. İnsan şeytanlar. Ne demek hocam? Şeytan, ibli, e, cinlerden olan şeytan var. Bildiğimiz şeytan. Bir de insan e, kılıklı şeytanlar var. Şeytanın hüviyetine bürünmüş, ruh, ruhuna bürünmüş insanlar var. İnsan ama bir babadan, anneden, e, bir erkekten, bir dişiden olmuş. Fakat şeytanı pabucunu ters giydirmiş insanlar var. Şeytan diyor ya, şikayet ediyor değil mi? Abdülkadir Geylani Hazretleri'ne de benzeri bir olay Hazreti İsa ile ilgili de geçer. Abdülkadir diyor, ben diyor insanlardan şeytanlık öğrenmeye başladım. İnsanlar benim görevimi almaya başladılar diyor. Abdülkadir talebelerini uyar diyor. Yani söylesinler. Abdülkadir diyor ki Geylani Hazretleri talebelerine, şeytan diyor e, uyarıyor diyor, <laughs> benim görevimi yüklenmesinler kimse. Ben ben saptırıcıyım. Başkası bu işe soyunmasın diyor şeytan. Çektiğimiz musibetlerin büyük çoğunluğu şu dilimizden dolayıdır. Dil, dil, dil. Evrettenil mevarid diyor Hazreti Sıddık-ı Ekber, Hazreti Ebu Bekir, sen beni, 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 beni dertten derde saldın, sen beni halden hale götürdün diye dilini tutuyor, dilini, ah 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 şu dilden, değil mi?
Efendim, tenkidin cazibesine, şehvetine kapılıyor, kusura bakmayın. Bir tweet atıyor bir halinde. Niye atıyorsun diye sorduğunda ya işte e, kafam yerinde değildi. Kafanı yerine koy. Kafan yerinde değilken o zaman elinde tweet'i alma. Özür diliyor güya. Dil, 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 el, el, el. Yapma ya. Bir kendine bir şöyle bir stop de kendi kendine. Faydalı bir şey yaz. İnsanları güzele davet et. Başkasına küfür etmen gerekiyor mu yani? Herkes herkese küfür ediyor ya. Dehşete kapılıyorum. Dünyanın hiçbir yerinde internet böyle, hiçbir yerinde sosyal medya böyle kullanılamaz. Hiçbir yerinde. İnanınız ki hiçbir ülkede yoktur bu. Bizdeki bu görülen fecaat. Bir şey oldu bize. Besmele'yi mi unuttuk, avuzu'yu mu unuttuk? Bir şey oldu bize. Abdesti mi unuttuk, <laughs> tövbeyi mi unuttuk, yalvarışı mı unuttuk? Birbirimizin gırtlağına sarılacak hale niçin geldik? Dünyayı neyini paylaşamıyorsunuz? Dünya, herkesin bir ömrü var yani. Kimini Allah büyük eder, kimini küçük eder, kimi e, engelli doğar, kimi sağlam doğar, kimi makam mevki sahibidir, kimi başka bir görevi yapar, kimi sağlıklıdır, kimi hastadır. Ya yaratan, mukadderatı te, ta, ta, e, tayin eden Allah'tır. Biz değiliz. Biz bize düşeni yapmak zorundayız. Bunun farkında ol. Evet. İnsan şeytanların şerrinden sana sığınırım. Kızgın ateşten sana sığınırım. Kızgın ateş hangisi? Cehennemin ateşi tabii. Diyor ki cehennemin ateşi, e, ce, ateş, ateş bildiğimiz ateş, cehennemin ateşinden Allah'a sığınırmış. Normal ateş. Dünyadaki dünyevi ateş, cehennem ateşinin e, şulesinden, cehennem ateşinin yakışı, yak, yak, yakalamasından, yak, yakmasından Allah'a sığınırmış. Diyor ya, Cübbül Huzun diye bir vadi var diyor. Zalimlerin doldurulacağı bir vadi, kötülerin, insanlara zulmedenlerin doldurulacağı bir, bir vadi vardır. Cübbül Huzun. Cehennem ondan Allah'a sığınır diyor. Cehennem o, o, o vadinin, o cehennem dolu vadinin şerrinden Allah'a sığınır. Ey vaiz korkutma. Neyi korkutayım? Neyi korkutsun vaiz? Sen, sen dersini alamıyorsan vaiz ne yapsın, hoca ne yapsın? Allah yaratmış ya cehennemi, dolmayacak mı? Dolacak. Hoca her şey süt liman dese ne olacak? Kendine bak. Hepimizin görevi kendimizi ve başkasını uyarmak. Hep beraber.
Onun için sözler bazen giran gelse de kulağa, kalbe bir umuttur, ümittir. Kendine gel demek güzel bir şeydir. Keşke her gün bizi kıyamet var, kıyamet, hesap var, hesap diyen bir hesap görücünün muha- görücüye muhatap olsak keşke her gün. Hazreti Ömer kendi maaşından bir adam tutuyor değil mi? Bu adamın görevi neymiş biliyor musunuz? Günde her saat başı kendi parasından tutuyor. İçeri gireceksin, şartlar ne olursa olsun, ölüm var Ömer, ölüm var de ve git. O kadar. Adamın görevi bu. Ölüm var, ölüm Ömer. Bir gün adam gelince ölüm var, ölüm. Tamam yeter daha gelme diyor, gelme. İçine ey halife görevimi eksik mi yaptın? Hayır, hayır. Bugün aynaya baktım. Beyaz saçlarım çoğalmış, çoğu dökülmüş. Daha bana hatırlatıyor ölümü, gelme artık, gelme. Derlermiş ki o kadar sık, sık boğaz edermiş ki kendini Hazreti Ömer. Ömer büyük bir insan. Onun için ondan bahsediyoruz. Hakikaten büyük bir insan. Namaz kılarken rekatları şaşırıyormuş. Rivayete göre birini tutmuş, bana rekatları hatırlat dışarıdan. Halife üçüncü rekattasın. Çünkü ümmetin problemleri beni çok etkiliyor diyor Hazreti Ömer. Evet, yaptıklarım ve yapmadıklarım yüzünden yere batmaktan sana sığınırım. Kimse güvencede, güvende değil. Nereye güvende değil? Hocam işte binaları sağlam yapıyoruz. Binaları sağlam yapmamız gerekir zaten. Ama ölüm sadece binalardan gelmiyor ki. Yangın oluyor, deprem oluyor, felaket oluyor, bir zelzele oluyor, bir şimşek çakıyor. Başka bir şey oluyor. Bir, bir ufak bir cam parçası koca bir ormanı, bir ömür boyunca filizlendirilmiş, efendim yapılmış, e, korunmuş bir ormanı, koca orman yok olup gidiyor. Binlerce, yüz binlerce, milyonlarca hayvan telef oluyor. Çekirgesinden tut kertenkeleye kadar. Yılanından tut bilmem ayısına kadar. Yazık ve günah. Hepsinin hayatı var, hepsinin canı var, hepsinin ruhu var. Ormanı yakan herkes bundan dolayı sorumludur. İş sadece dünyadaki sorumluluk değil. Kaçtın, yaktın ve kaçtın. Seni yakalayamadılar. Allah seni yakaladı. Seni biliyor. Başkasının hukukundan dolayı sana hesap soracak. Yüksekten düşmekten, enkaz altında kalmaktan sana sığınırım.
Mehdum, düşten yani yüksekten düştü. Efendim enkaz altında kalmaktan sana sığınırım. Depremleri bir daha hatırlıyoruz. Ee, bu konuda e, efendim daha sağlam yapılar yapılsın diye hassas davranan, bizleri uyaran devlet yetkililerini lütfen dinleyiniz. Onların yönlendirmelerine göre hareket ediniz. Çünkü çoluk çocuğunuz o binaların altında kalıyor. Ne olur lütfen dikkat ediniz. Ne olur lütfen uyarıları dikkate alınız. Ee, ve en doğru olan olanı yaşamaya gayret ediniz. Suda boğulmaktan sana sığınırım. El-garik. Ee, bir de mesela suda boğulan şehittir diyor. Bu harp şehidi gibi değil, şehitin bazı nimetlerinden istifade edecek. Yangın ve felaketlerden sana sığınırım. Yangından ve felaketlerden e, sana sığınırım diye Allah Nebisi duamızı e, yapıyor. Yangında